<laughs> Merhaba arkadaşlar. Evinizde kol sarkmalarına karşı etkili olabilecek bir görsel hazırlayacağım. Bu görseli her yerde yapabilirsiniz. Ancak bu hareketleri yapmak için bir direnç lastiğine ihtiyacım olacak. Bir de dumbbell'a ihtiyacım olacak. Ve birkaç yer hareketiyle birlikte bu hareketleri bu video size hazırlamış olacağım. Bu direnç lastiği. Şimdi bu lastikle ben çok hareketler yapıyorum. Ee, bundan yararlanmak için önce bunu yere koydum. Uç kısmına böyle elimi yakaladım ve sırtıma aldım. Bu, bu şekilde sırtımdan kolumu yukarı doğru kaldırıyorum ve özellikle kolumun bu bölgesini, bu bölgesinin çalışmasını isteyeceğim ve bu bölgesini çalıştıracak hareketler yapıyorum şu anda ve bunu on defa yapacağım. Bir, nefese beraber yapacak olursam nefes alıyorum ve nefes veriyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Pozisyonu bozmadan bu harekete geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve şimdi böyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve beşe kadar sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi yer değiştiriyorum. Yine lastiği ayağım ucuna aldım. Buradan tuttum, yakaladım sırtımdan yukarı doğru kaldırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve bu harekete geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve kolumu açtım. bir, iki, üç, dört, beş ve beşe kadar sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. İzlediğiniz kadarıyla lastiği uçtan uça yakaladığım için bir, bu hareket biraz bana kolay geldi. Size de kolay gelecektir eğer elinizde böyle bir lastik varsa. Bunu biraz zorlaştırmak istiyorum. Biraz daha kuvvet harcayacağım. Onun için lastiği elime aldım. Bakın doladım. Bakın doluyorum. Doladım. Ve bu biraz daha zor olacak. Şimdi biraz daha zorlaştı. Ve yukarı doğru kaldırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu hareketi size bir de arkadan göstereyim. Bakın.
Şimdi aynı hareket bak. bir, iki, üç, dört, beş. Eğer bu biraz daha kolay geldiyse bunu biraz daha zorlaştırıyoruz. Zorlaştırdım. Yani lastiğin boyu biraz daha kısa oldu. Ve tekrar bakın şimdi bu biraz daha ağırlaştı benim için. Zor olmaya başlayacak ve zor olmaya başladı ve zor kaldırıyorum artık. Bak kaldırıyorum bak. Kaldırırken zorlanıyorum. Kaldırdım. bir, iki. Yani yük biraz daha artmış oldu. Örneğin belki beş kilogramlık bir dumbbell kaldırıyorum şu anda. Evet, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve aynı hareketi şimdi böyle yapacağım bak. bir, iki, üç, dört, beş, açtım kolumu. bir, iki, üç, dört, beş. Ben beş yaptım. Oysa ki onlar on olacaktı. on on olması gerekiyordu. Şimdi on on yaptım. Ee, iki tur oldu. Daha sonra aynı şekilde sol kola da yapacağım yine onar defa. Ama kısaltıyorum önce. Kısaltıyorum. Kısaltıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Aslında bu on olarak kabul edelim. on. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş ve açtım kolumu. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu da on olarak düşünürsek bir tur yapmış oldum. Daha sonra sağ tarafa geçerek yine ikinci tura geçeceğim. Yine on kere yapacağım. üç tane hareket var burada. üç hareketi de onar kere yaparak üç tur yaptığınız takdirde düzenli hareketleri e, yapmış olursunuz. Şimdi evinizde eğer böyle direnç lastiğiniz yoksa bir dumbbell'ınız olacak. E, dumbbell, şu anda benim kullandığım dumbbell iki kilogram ağırlığındaki bir dumbbell. Bu dumbbell'la aynı hareketi yapacağım. Bakın şimdi önce buradan göstereyim. Bakın. Şimdi bir, iki, üç. Biraz önce bayağı zorlan, zorlanmıştım. O zorlandığım zaman demek ki bunun iki katı ağırlığında bir kuvvet uyguladı lastik bana. Belki o zaman beş kilogramlık bir ağırlıktı. Şimdi bu iki kilogram olduğu için bak bunu daha rahat kaldırabiliyorum. Ve bu şekilde on kere yaptıktan sonra ikinci harekete geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Daha sonra üçüncü harekete geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve beşe kadar sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, şimdi bu üçüncü turun sağ kolu, şimdi üçüncü tur olarak sol kolla yapacağım. Aynı şekilde dumbbell'la çalışıyorum çünkü biraz önce direnç lastiği yoktu, dumbbell vardı. Dumbbell'ı aldım. Onunla yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İşte kolumun şu bölgesi. Bu gösterdiğim bölgenin çok çalışması gerekiyor. on. Daha sonra bu bölge, şey, ikinci hareket iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Açtım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. beşe kadar sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar, elimizdeki iki araçla, iki materyal ile direnç lastiği ve dumbbell kullanarak arka kol sarkmalarına karşı önleyici hareketleri yapmış oldum. Daha sonra bu hareketleri değiştireceğim. Yer hareketlerini de göstereceğim size. Ama yer hareketlerine geçmeden önce duvarda, bakın aynı hareketi göstereceğim. Duvarda şınav çekeceğim. Gösteriyorum. Ellerimi duvara koydum. Omuz hizasında ellerim. Yine duvara kadar yaslandım bakın. Ve kendimi geri çekiyorum. Yine bu da kollarımız için etkili hareketlerden biridir. Yine bunu da beş defa yapacağım. Bak. bir, iki, üç, dört, beş. Ellerimi birleştireceğim şimdi bakın. Ellerimi böyle birleştireceğim. Ellerimi böyle birleştireceğim. Şimdi ellerimi birleştirdim. Ve yine şınav çekmeye devam ediyorum. Yine beş defa. Bu biraz önceki yaptığım şınavın biraz daha zoru olacak bu. bir, iki, üç, dört, beş ve tekrar buna geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve tekrar buna geçiyorum. Bakın. Koydum. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu da beş beş yaparak üç tur hatta dört tur yapabilirsiniz. Daha sonra kendinizi böyle duvara koydunuz, yapıştırdınız. Kollarınız böyle bu pozisyonda. Sırtınız tamamen duvara yapışık. Kollar bu pozisyonda. Böyle beklerken nefes alıp veriyoruz. Daha sonra kol hareketlerine başlıyorum bakın böyle. bir, iki, üç. Omuz açma ve kolları çalıştırmak için etkili bir harekettir. Omuzlar açılarak size istediğiniz şekilde yardımcı olacaktır bu hareket. Evet. sekiz, dokuz, on ve beşe kadar sayacağım. Bu şekilde bekleyeceğim. Kollarım tamamen yapışık. Kollarımı duvara yapıştırdım. Bir, dik duruyorum. Göğsüm biraz daha ileri çıkıyor. Evet. Düzgün bir vücut duruşu için de güzel bir harekettir. Bel kamburluğuna karşı etkili bir harekettir. Bu aynı zamanda. Evet. Bunu günlük hareketler içerisine katabilirsiniz. Çünkü yaşlandıkça belimiz eğilmeye başlıyor. Evet. altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bu hareketi yine üç tur, onar kere yaparak üç tur tekrarlarsanız harika olacak. Evet. Aynı hareketi burada yapabilirsiniz. Duvar, duvar yerine burayı kullanabilirsiniz. Koltuk üzerinde yine böyle beş defa, dört, beş. Yine elinizi buraya koyarak burada yapabilirsiniz. Evet. beş defa burada yapabilirsiniz. Şimdi e, bu şınav, yarım şınav yaparak yerde yerde yine kol kaslarına karşı, arka kol sarkmalarına karşı etkili harekete devam edeceğiz. Yine kollarımı omuz hizasına açtım, yere koydum. Yerde bu yarım şınav olduğu için bunu on defa yapabilirsiniz. Şimdi ben on defa yapacağım. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on defa yaptım. Şimdi ellerini birleştirdin. Ellerini birleştirdin. Aynı hareketi, tabi bu biraz önceki hareket gibi değil. Ellerini birleştirdiğin zaman hareket biraz daha zorlaşıyor. Yani bu kol, arka kola karşı biraz daha kuvvet uygulanıyor burada. Biraz daha zorlaşıyor işin doğrusu. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Halı, halı sürekli kaydı. Bu hareketi rahat yapamadım. Ve yine bu hareketi de iki tur ya da üç tur yaparsanız harika olacaktır. Bu yerde yaptığım hareket biraz daha işin zor kısmı arkadaşlar.
Evet, üçüncü e, değişik bir hareket daha gösteriyorum. E, duvar ve yer. Bu da dördüncü hareket. Şimdi bu pozisyonda bakın bu şekilde kol hareketleriyle beraber yere çömelip ve kalkıyorum. Bunu on defa yine üç tur yaparsanız harika olur ya da yirmi defa iki tur. bir, on defa yapacağım ben. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu hareketlerden istediğinizi seçebilirsiniz. Kendi vücudunun sesine göre, kendi vücudunuzun ölçüsüne göre yapabileceğiniz hareketleri burada seçerek hareketlerinize katabilirsiniz.